Türkiye'nin bereketli topraklarında farkına varmadan günlük hayatımıza giren sessiz bir tehdit büyüyor. Bu tehdit sofralarımızdaki gıdalarla doğrudan bağlantılı ve sağlığımız için ciddi riskler taşıyor maalesef. Pestisitler, bitkilere zarar veren organizmalarla mücadele etmek ve mahsulleri hastalıklardan korumak için tarımda yaygın olarak kullanılıyor. Ancak aşırı ve bilinçsiz kullanımları insan sağlığı üzerinde istenmeyen sonuçlar doğuruyor. Son araştırmalar pestisit maruziyeti ile çeşitli sağlık sorunları arasındaki ürkütücü bağlantıları ortaya koydu. Bazı pestisitler sinir sistemini bozarak nörolojik hastalıklara neden olabiliyorken bazıları solunum problemlerine, hormonal bozukluklara ve hatta kansere yol açabiliyor. Örneğin Frontiers in Cancer Control and Society dergisinde yayımlanan bir araştırma, Amerika Birleşik Devletleri'nde pestisit kullanımının yoğun olduğu bölgelerde belirli kanser türlerinin daha sık görüldüğünü ortaya koymuştur. Türkiye'de durum daha da endişe verici. Ülkemizde her yıl yaklaşık altmış bin ton pestisit kullanılıyor. Üstelik bazı yasaklı kimyasallar hala gıda üretiminde karşımıza çıkıyor. Bu sadece tarım işçilerini değil, aynı zamanda tüketicileri de etkiliyor. Yapılan araştırmalara göre Türkiye'de satılan sebze ve meyvelerin büyük bir kısmında izin verilen maksimum pestisit kalıntısı seviyesinin üzerinde kimyasallar tespit edildi. Bu durum yalnızca gıda güvenliği açısından değil, halk sağlığı açısından da ciddi bir risk teşkil ediyor. Özellikle tarımda kullanılan bazı yasaklı veya sınır değeri aşan pestisitler, tüketicilerin farkında olmadan uzun süreli kimyasal maruziyetine yol açabiliyor. Bilimsel araştırmalar uzun vadeli pestisit maruziyetinin sağlık üzerinde birçok olumsuz etkisi olabileceğini gösteriyor. Peki gıdalarımızın pestisitlerden arındığından nasıl emin olabiliriz? Günlük hayatta tükettiğimiz sebze ve meyvelerin pestisitlerden mümkün olduğunca arındığından emin olmak için bazı basit ama etkili yöntemler uygulayabiliriz. Organik sertifikalı ürünler tercih edebilirsiniz. Yerel çiftçilerle doğrudan iletişim kurarak yetiştirme süreçleri hakkında bilgi alabilirsiniz. Karbonatlı suda sebze ve meyveleri on iki on beş dakika kadar bekletip pestisit kalıntılarının büyük bir kısmını temizleyebilirsiniz. Bir ölçek beyaz sirkeyi üç ölçek suyla karıştırarak gıdalarınızı yıkayabilirsiniz. Bu yöntem bazı pestisitleri ve bakterileri temizlese de karbonat kadar etkili olmayabilir. Meyve ve sebzelerin kabuklarını soymak yüzeydeki pestisitlerin çoğunu ortadan kaldırır. Sert kabuklu sebzeleri bir fırça yardımıyla akan su altında iyice ovmak da aynı zamanda faydalıdır. Sebzeleri kaynar suda kısa süre haşlayıp ardından soğuk suya almak bazı pestisit kalıntılarını azaltabilir. Ancak bu yöntem bazı vitamin kayıplarına neden olabilir. Bu basit adımları uygulayarak pestisit maruziyetimizi önemli ölçüde azaltabiliriz. Gıda güvenliği konusunda daha bilinçli olmak hem kendimiz hem de sevdiklerimiz için daha sağlıklı bir gelecek anlamına geliyor. Şimdi ben size sebzeleri, meyveleri pestisitlerden olabildiğince arındırmak için nasıl yıkadığımı göstereceğim. Elimde birkaç adet salatalığım var.
Öncelikle bir kaba temiz su dolduruyorum ve salatalıkları içine koyuyorum. Ben hazır karbonatlı sirke karışımını kullanıyorum. Daha pratik oluyor. Ama dilerseniz siz beyaz sirkeyi ve karbonatı ayrı ayrı alarak da bu karışımı yapabilirsiniz. Suyun üzerine biraz döküyorum. Bu şekilde en az on beş dakika bekletiyorum. on beş dakika geçtikten sonra suyu boşaltıp temiz suyla salatalıkları duruluyorum. Salatalıkları temiz suyla iyice duruladım. Sirke tadı kalmasın diye ben birkaç kere yapıyorum bunu. Salatalıkları kabuklu bir şekilde kullanmak isterseniz eğer özellikle karbonatlı sirkede bekletmeniz önemli. Ancak kabuğunu soysak da tam tehlike geçmiyor ne yazık ki. Pestisitler sebzelerin, meyvelerin içine de işliyor. Bu sebeple ben sebzeyi ya da meyveyi birkaç parçaya ayırarak doğruyorum. Ben salatalıkları dört parçaya ayırdım. Siz isterseniz daha fazla parça doğrayabilirsiniz. Sonra tekrar bir kaba temiz su dolduruyorum. Bu sefer içine sadece biraz karbonat koyacağım. Karbonatı ekliyorum. Elimle şöyle bir karıştırıyorum. Doğradığım salatalıkları içine koyuyorum ve bu şekilde de en az on beş dakika bekletiyorum. Sonra tekrar iyice duruluyorum. Salatalıkları kabuklu bir şekilde kullanacaksanız eğer salatalıklar artık kullanıma hazır. Ancak aslında en iyisi kabuksuz bir şekilde sebzeyi, meyveyi tüketmek. Bu şekilde pestisit riskini daha da azaltmış oluyorsunuz. Kabuklarını soyduğunuz salatalıkları da aynı şekilde karbonatlı suda bekletebilirsiniz. Sonra duruladığınızda kullanıma hazır olacak. Unutmayın, hem kendimiz hem sevdiklerimizin sağlığı için bilinçli tüketici olmak bizim elimizde.